Ah hele kardeş nöbet tuttuk Gülhan'ın başında. Ne bacım uyudu ne ben uyudum. Balakan vardı gözlerinin yaşında. Ne bacım uyudu ne ben uyudum. Tıpta çaresi yok dedi doktorlar. Eve getirmeye eyledik karar. Nöbet tuttuk bacı kardeş beraber. Ne bacım uyudu ne ben uyudum. Ah hele kardeş pencerem önüne serdik yerini. Zalim kanser yakmış ciğerlerini. Bana pamukla ıslattık dudaklarını. Ne bacım uyudu, bak ne ben uyudum. Felek ağlarını bize mi gerdi? Rabbim hiç kimseye verme bu derdi. Onda eş acısı, bende dost derdi. Ne bacım uyudu, ne ben uyudum.
Ah hele yıl 2010'u Mayıs'ın 3'ü, ahiret yolcusuydu, yüklendi göçü. Valla bir günde vardı bacımın saçı, ne bacım uyudu, vah ne ben uyudum. 45-50 günde tükendi bitti. 64 yaşında bizi terk etti. Vefasız kardeşi bıraktı gitti. Ne bacım uyudu, ne ben uyudum. Ah hele dedemin oğlu, hakkın helal et. Ala sırtımı ovala, ellerimi tut. Şifa haktan dedik, belki bir umut. Ne bacım uyudu, bak ne ben uyudum. Dedi Eminoğlu hakkın helal et. Sırtımı ovala, ellerimi tut. Şifa haktan dedik. Şifa Allah'tan dedik, belki bir umut. Ne bacım uyudu, ne ben uyudum. Dünya döner, insan döner, çark döner. Halkasından tutanadır bu dünya. Deniz döner, ırmak döner, hark döner. Yudum yudum yutanadır bu dünya. Ölçüldü, biçildi dünyanın hızı, bozuldu tılsımı, göründü yüzü. Sömürür, olan sömürür, kemirir güçlü güçsüzü, gücü yeten yetenedir bu dünya.
İnsanlar insanı, balta ormanı, yılan kurbağayı, leylek yılanı, serçe solucanı, aslan ceylanı, pençe vurup yırtanadır bu dünya. Bizim elde emiden çok dayı var, her dayının gayrimeşru payı var. Baba sihircinin bu pazarda neyi var? Alanadır, satanadır bu dünya. Aşık Ruhani'nin bu endişesi bilmeyenler, bilmeyenler bilenlerin maşası, fakir fukaraya sabır köşesi, balı yağa katanadır bu dünya. Dünyanın kuralı bu sevgili dostlarım.